Analiz Oto Ekspertiz'den herkese merhaba. Aracımız 2010 model Golf. İncelemelerimizi yaptık. Arabanın önden kazası var. Şasede işlemimiz var. Fakat airbaglerimizi söktük, kontrol ettik. Tarihlerimiz tutuyor. 2010. Herhangi bir işlem yok. Airbag açmamış. Aracımızın iki ön direği macunlu işlemli, tavanımız macunlu işlemli. Aracımızın altı, ön tampon demirimiz, radyatörümüz değişmiş. Soldan aldığı bir darbeden dolayı şasemizde gördüğünüz gibi bükülme var. Arabaya air süspansiyon takılmış. Fakat şasemizi kesmişler. Ana taşıyıcı şaseyi kesmişler. Gördüğünüz gibi. Çok tehlikeli. Müşteriye gösterdik.